Merhaba, Matematik Cepte YouTube kanalına hoş geldin. Ben Oğuzhan. Eğer daha önceki videoları izlediysen beni mutlaka tanıyorsundur. Şimdi seninle birlikte kaldığımız yerden devam edelim. Bugün çıkarma işlemini yapacağız. Ama önce resmimizi bir inceleyelim istersen. Burada ne mi görüyoruz? Evet, iki kısımdan oluşan bir resim görüyoruz. Önce burada güzel bir güneş, ağaçta elmalar olan bir kısım. Ardından güneşin önüne bir bulut geçmiş, rüzgarını savurmuş ve bazı elmaların düştüğünü görüyoruz. Hadi istersen birlikte başlayalım. Sorumuzu okuyabiliriz. Ağaçta kaç elma var diye soruyor. Hadi sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ben ağacımda 16 tane elma gördüm. Sorumun ikinci kısmındaysa şöyle soruyor. Rüzgar kaç tane elma düşürdü? Ağaçta kaç tane elma kaldı? Hadi bakalım rüzgar kaç tane elma düşürmüş yere? 1, 2, 3, 4, 5. Rüzgarımız yere 5 tane elma düşürmüş. Peki ağacımızda kaç tane elma kalmış? Böylece yere düşen elmaları görürsek eğer ağacımızdaki elmalarımızın sayısı artmış mıdır, azalmış mıdır? Evet, seni duydum. Ağacımızdaki elmalar azalmış. Çünkü 5 tanesi yere düşmüş. Hadi bakalım ağacımızın üzerinde kaç tane elma kalmış sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ağacımızın üzerinde kalan elma sayımız ise 11 tane. Böylece 16 tane elması olan bir ağaca rüzgar gelmiş çarpa çarpa dalları birbirine yere 5 tane elma düşürmüş. Ağacımızın üzerindeki elmalar haliyle azalmış. İşte matematikçiler bunu şöyle açıklıyorlar. Diyorlar ki bir kısım elindeki çokluğun bir kısmını azaltırsan bu işlemin adı çıkarma işlemi olur. Nasıl mı? Aynı toplama işlemi gibi ifade edebilirim bunu. Hadi yapalım. En başta kaç tane elmam vardı? 16. Peki daha sonra rüzgar kaç tanesini yere düşürdü? 5. Peki bu işlemin bir sembolü olması lazım. Evet, şuraya koydum sembolünü. Bu sembolümüzün adı ise eksi.
Böylece eksilmiş, yani azalmış demek istiyor. Evet, 16 elmadan 5 elma azalıyor ve geriye ağacımda kaç tane elma kalıyor? 11 tane elma kalıyor. 11 elmamı da buraya yazıyorum. Yani en son 11 elma ağacımın üzerinde kalan kısım. Bu en başta ağacımda olan 5 tane rüzgar düşürdü. Geriye ise ağacımda 11 tane elma kalıyor. Bu sorumuzda ise Gülce'yi görüyoruz. Gülce'nin önünde pek çok sayıda kurabiye var ve sanırım bu kurabiyeleri Gülce yapmış. İstersen soruyu okuyalım. Merhaba, ben Gülce. Ben bir aşçıyım ve sabah enfes kurabiyelerimden 56 tane yaptım. Öğlen olduğunda ise çocuklar kurabiyelerimin 34 tanesini yediler. Acaba geriye kaç kurabiyem kaldı? Evet, Gülciş kurabiye yapmış ve bunun bir kısmını yemişler. Şimdi birlikte düşünelim istersen. Gülce'nin en başta 56 tane kurabiyesi var mıydı? Evet. Peki çocuklar yiyince Gülce'nin kurabiyesi azaldı mı? Evet, Gülce'nin yaptığı kurabiyeler haliyle azaldı. Böylece Gülce'nin elindeki kurabiyelerin sayısı giderek düştü. Bunu görebilmek için istersen önce Gülce'nin ilk olarak yaptığı 56 tane kurabiyeyi modellerle göstereyim. 56 kurabiye demiştik değil mi? Evet. Yani birlikler ve onluklar kısmı vardı. 5 onluk, 6 birlik. Hemen modelleyelim. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk, 5 tane onluk. Peki kaç tane birliği vardı? 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gülce'nin en başta yaptığı kurabiyelerin sayısı 56 taneymiş. Daha sonra çocuklar gelecek ve bu kurabiyelerin bir kısmını yiyerek buradan azaltacaklar. Hadi bakalım çocuklar kaç tanesini yemişler? 34 tanesi. Şimdi çocukların yediği 34 tane kurabiyeyi de yazayım buraya. Evet, 34 tane kurabiyeyi yazdım. Onluk ve birliklerine bakalım. Onluk, birlik. Böylece 34 kurabiyeye baktığımda 3 tane onluk, 4 tane birlikten oluşan 10, 20, 30 ve 4. 34 kurabiyeyi görüyorum. Hadi ben Gülce'nin bütün kurabiyelerinin içerisinden 34 tane kurabiyeyi ayırayım. Öncelikle 3 tane onluk kurabiyeyi alayım. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk. Ardından 4 tane de birlik yemişler. Hop.
4 tane de birliğimi aldım. Böylece geriye kalanlar Gülce'nin elinde kalan kurabiyeler. Yani en başta 56 kurabiye varken çocuklar 34 tanesini yiyince geriye kaç kurabiye kalıyor? Hadi bakalım. 10, 20, 21, 22. Geriye 22 tane kurabiye kalmış. Şimdi bunu matematik işleminde yapalım. En başta Gülce'nin 56 tane kurabiyesi vardı. Ardından 34 tanesini yedikleri için 34 kurabiye azaldı. Hemen eksimi koydum ve işlemin çıkarma işlemi olduğunu gördüm. Karıştırmamak için ilk başta onluk ve birlik kısımlarının kaymaması için sana ufak ufak çizgiler ve noktalar koydum. Bu kısım birlik kısmıydı, bu kısım onluk kısmıydı. Obumu yazdım. Şimdi ise 6 tanenin içerisinden 4 tanesi azalacak. 6 tanenin içerisinden 4 tanesini böyle de azaltabilirim. İstersen 6 taneyi kafama atarım, 4 taneyi elime alırım. 6 aklımda geriye doğru azaltayım. 6 aklımda 5, 4, 3, 2. Şimdi geçtik onluk kısmına. Onluk kısmında 5 taneden 3 tane azalacak. 5'i aklıma attım, 3 taneyi elime aldım. 5, 4, 3, 2. Geriye de 2 tane kalmış. Böylece geriye kalan kurabiye sayım 22. Yanına yazmayı unutmamalıyım kurabiye olduğunu. Çıkarma işleminin ne kadar eğlenceli ve kolay olduğunu gördük. Şimdi modeller üzerinde çıkarma işlemimize devam edelim. Buraya baktığımızda 48 görüyorum ve 48'den 21'i çıkarmış, yani azaltmış. Hemen modellerime bakayım. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Modelimizde ise 48 tane var. Hadi biz başlayalım işlemimize. Şimdi 8 taneden bir tanesini çıkaralım. Peki bunu nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Burada 8 tane birlik vardı. Bir tane birlik azaltacağım. Evet, geriye kaç tane kaldığına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi onluk kısmına geçebiliriz. 4 tane onluktan ise 2 tane onluk azaltacağım. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk. 2 tanesini azaltayım. Evet. Ve geriye 1, 2 tane onluk kaldı. Böylece yeni oluşan sayım 27. Şimdi 64 sayısından 53 sayısını azaltabilirim. Önce birlik kısmına bakıyorum. Evet, 4 taneden 3 tane çıkmış. Burada 4 tane var. 3 tanesi çıkmış. 1, 2, 3. Peki geriye kaç tane kaldı? 1 tane.
Şimdi onluk kısmına geçebilirim. 6 taneden 5 tane çıkmış. Burada 6 tane var. 5 tanesini yok edeyim. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir tane onluk kalmış. Böylece kalan sayımın 11 olduğunu gördüm. Hadi bu tarafa geçelim. Burada ise 39 taneden 7 tane çıkmış. Benim biraz aklım karıştı mı? Hayır. Neden? Onluk göremiyorum çünkü. Hayır, karışmasına gerek yok. Hadi birlikte yapalım. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, tam 9 tane. Peki kaç tane azalmış? 7 tanesi azalmış. Hadi azaltalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane birlik azalmış. Geriye kaç birlik kalmış? 2 tane birlik kalmış. Peki 3 sayısından herhangi bir şey çıkmıyor. Yani 3 tane onluğumdan hiçbir şey azalmıyor. O halde ne olur? Aynı şekilde kalır. Çünkü 1 onluk, 2 onluk ve 3 onluk. Aynı şekilde 3 sayımı da buraya yazıyorum. Böylece kalan sayım 32. Evet, burada çeşitli hayvanların gezdiği bir kağıt görüyorsun. Buralarda hayvanlar dolaşıyor. Ve ben bu sayfada çok eğleneceğim. Tıpkı bu çocuk gibi. Çünkü işlemi tıkır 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 hızlı hızlı halledebilirim. Şimdi seninle birlikte şunu unutmamamız gerekir. Öncelikle birler basamağından başlayacağım. Ardından onlar basamağına geçeceğim. Bu işaretimin adı eksi ve bu işareti gördüğüm yerde azalmaya başlardı. Hadi başlayalım. Birler kısmından başlayacağımı unutmaman için ilk örnekte şuraya gizli bir çizgi çektim. 67 sayısından 43 sayısını azaltalım. Hadi bakalım. 7 tane varmış, 3 tane azalmış. 7 aklımda, 3 parmaklarımda geriye doğru gidiyorum. 7, 6, 5, 4. Şimdi buraya geldim. 6 aklımda, 4 tane parmağımda. 6, 5, 4, 3, 2. Böylece kalan sayım 24 olmuş. Burada yine birler kısmından başlayalım. 93 sayısından 51 sayısını çıkaralım. 93 sayısının birlik kısmı 3. 3'ten 1 çıktı. 3 aklımda, 1 elimde. 3, 2. Şimdi geldim onlar kısmına. 9'dan 5'i azaltayım. 9 aklımda, 5 elimde. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Azalarak 4 olmuş. 4 onluk 2 birlik, yani sayım 42 oldu. Geçelim buraya. 85 sayısından 20 sayısını çıkartabilirim. Nasıl mı çıkaracağım? 5 sayısından 0'ı azaltmam lazım önce. 5'i aklıma attım. 0 elimde ama elimin içinde hiçbir şey yok. Yani 5 sayısından herhangi bir şey azalmamış. O halde benim sayım yine 5.
Şimdi onluk kısmına geldim. 8 sayısından 2 sayısı azalacak. 8 aklımda, 2 elimde. 8, 7, 6. Böylece sayım 65 oldu. Sıra geldi 79 sayısından 6'yı çıkarmaya. Yine kafamın karışmasına gerek yok. Önce birler kısmına bakıyorum. 9 sayısından 6'yı çıkaracağım. 9 aklımda, 6 tane azaltayım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Şimdi 7 sayısından neyi azaltacağım? 7'yi aklıma attım ama neyi azaltacağımı bilmiyorum. Bu benim için çekinilecek bir şey mi? Hayır. 7 sayısından herhangi bir şeyi azaltmıyoruz ki. Direkt olarak hop altında hiç kimse olmadığı için aşağıya düşüp 7 olarak yazılabilir. Böylece ondan hiçbir şeyi azaltmamış olduğumuzu gördük. Şimdi tıkırdayan işlemlere bakalım. Burada tıkırdayan kımıldayan işlemlerimizi yapmak yine çok kolay. Ama istersen önce videoyu durdurup burada bu işlemleri kendin yapmaya çalış. Ya da ilk işlemi ben yapayım, sonra sen çalış bakalım. Hadi başlayalım. Burada dikkat etmem gereken kısım onlukları ve birlikleri karıştırmamak. Yan yana yazdım diye bütün dünyanın sonu gelmedi. Hadi birlikte onluk ve birliklerin yerlerini karıştırmamak için buraya oplarını yazalım. Yani onluk, birlik, onluk, birlik. Böylece birliklerin kendi arasında işlem yaptığını, onlukların kendi arasında işlem yaptığını unutmuyorum. Önce birliklerden başlıyorum. Ben buraya da onluk birlik yazayım o halde. Burası birlik kısmım olsun. Burası da onluk kısmım olsun. Artık yapabilirim. Birliklerden çıkarma işlemine başlayayım. 3'ten 2 çıksın önce. 3 aklımda, 2 elimde. 3, 2, 1. Bir tane birlik. Artık onlar kısmına geldiğime göre işleme devam edebilirim. 9 ve 3 var. 9 aklımda, 3 elimde. 9, 8, 7, 6. Böylece sayım 61 oldu. Artık senin birlikleri ve onlukları karıştırmayacağını düşünüyorum. Hadi devam edelim. Şimdi 31 sayısından 21 sayısını çıkaracağım için önce birliklerden başlıyorum. 1'den 1 çıktı. 1 aklımda, 1 elimde. 1, 0. Bunu birlikler tarafına yazıyorum. 0. Şimdi onluklar tarafına geçtim. 3 aklımda, 2 elimde. 3, 2, 1. Böylece benim sayım 10 oldu. 58 sayısından da 44 sayısını azaltalım. Önce birlikler. 8 aklımda, 4 elimde. 8, 7, 6, 5, 4.
Birlik tarafına 4'ümü yazdım. Şimdi sırada onluk tarafı. 5 aklımda, 5, 4 elimde. 5, 4, 3, 2, 1. Yeni sayımız 14 oldu. Şimdi yine senin kafanı asla karıştırmaması gereken bir yerdeyim. Yan yana olunca kafan karışıyor gibi görünüyor ama bak alt alta ile yan yana arasında hiçbir fark yok. Bu arkadaşımda hem onluk hem birlik varken bu arkadaşımda ise sadece birlik var. Peki çıkarma işlemini nasıl yapayım? Evet, böyle yapacağım. Önce birliklerden başlayacağım. 7 aklımda, 5 elimde. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Şimdi ise 3'ü görüyorum ama burada bir onluk yok. 3 tane onluktan hiçbir şeyi çıkarmamış. O halde yine elinde 3 tane onluğun olur. Yeni sayının 32 olduğunu gördün. Hiçbir şey seni ürkütmedi. Çıkarma işlemini yapmak çok basit. Şimdi çıkarma işleminde bazı kısımların isimleri var. Nasıl ki toplama işleminde toplanan, toplanan ve toplamsa çıkarma işleminde de bazı kısımlar var. Haydi gelsin bakalım neymiş bizim çıkarma işlemimizin kısımları? Evet, çıkarma işleminin kısımları geldi. En yukarıdaki sayı azalan yani eksilen sayı. Bir alttaki sayı ise bu sayının içerisinden çıkıp giden kısım. Hani ağaçtan dökülen elmalar. Fark ise en son kaç tane kaldı? Hatırlaman için eksilen en başta ağaçta olan bütün sayılardı. Çıkan rüzgar ağaçtan elmaları düşürmüştü. O kısımdakiydi. Fark ise en son ağaçta kalan elmalardı. Böylece çıkarma işleminin eksilen, çıkan ve farktan oluşan isimlerini öğrenmiş oldun. Şimdi ben sana bununla ilgili minnacık bir soru sorayım. Hazırsan yapayım. Sorum buraya gelsin mi? Evet. Ta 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 tam sorum geldiğine göre hadi biz bu soruyu çözelim. Bir çıkarma işleminde eksilen 36, çıkan ise 14'tür. Bu işlemde fark kaçtır? Hadi eksilen çıkan farkı biliyorum. Hemen bunları yazayım. Eksilen 36'ymış. Çıkan ise 14'müş. Aynı bulmaca çözmek gibi. Fark kaçtır diyor soruyor. Aa evet, burası fark. Önce onluk kısmına bakıyorum. 6 ve 4 var. 6 taneden 4 tane azaltayım. Çünkü eksiliyor bu arkadaş. 6, 5, 4, 3, 2. Şimdi onluk kısmına geçebilirim. 3 taneden 1 tane azalmış. 3 tane aklımda, 1 tane elimde. 3, 2.
Böylece farkın 22 olduğunu buldum. Hemen buraya da yazabilirim. Çıkarma işleminin ne kadar eğlenceli olduğunu gördün. Bir sonraki kısmında birazcık onlukları bozacağız ve daha güçlü çıkarma işlemleri yapacağız. Seninle daha sonraki videolarda muhakkak tekrar buluşacağımı düşünüyorum. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beğendiysen altına yorum yazmayı unutma. Ben Oğuzhan, Matematik Cepte YouTube kanalında bundan sonra seninle birlikteyiz ve bütün matematiğimizi bitireceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.